Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabamızı yıkayacağız.
Arkadaşlar.
Burada gördüğünüz gibi bezlerimiz var. Evet. Bugün arabamızı yıkayacağız. Daha doğrusu babamın.
Evet. Önce köpüğü hazırlayalım isterseniz.
Evet. Burada deterjan var. Evet.
Biraz dökelim. Tamam.
Ben dökeceğim.
Çok olmasın.
Tamam.
Döktük yeter.
Tamam.
Azıcık birazcık daha dök.
Ben bu yana.
Tamam. Evet. Tamam, yeter yeter, çok olmasın.
Tamam.
Önce ıslatıp yani köpükleyeceğiz.
Evet. Arabayı önce bir su tutalım.
Ahmet karıştırıyor.
İyice köpürsün. Bastır.
Tamam Ahmet, artık yapabiliriz.
Evet. Tam bir tut bakayım, arabaya su dökeyim önce. Araba bir ıslansın önce.
Tamam.
Arabamızı bir gösterelim. Kirliliğini.
Gösterelim.
Koy içine.
Gördüğünüz gibi çok tozlanmış.
Diğer taraftan da koy.
Ay.
Diğer taraftan da göster.
Tamam, göstereyim. Bakın burası da çok güzel.
Öyle benzin döker gibi oldu araba.
Şimdi baba. Evet. Bakın.
Önden de göster.
Hemen de göstereyim hemen.
Arabamız bayağı bir kirlenmiş.
Evet.
Arabamız ne marka?
Bakayım. Seyrantepe Türk malı burada.
Toyota.
Toyota mı? Evet. Arabamız Toyota'ymış. Böyle. Markası Toyota. Tamam.
Bak toprak koktu.
Evet ya. Baba üstüme dökecektin. Ama çok köpük yapmışsın.
Evet, tamam.
Şimdi
Hadi bakalım. Evet. Şimdi aldık.
tamam, şimdi ben
Hadi bakalım, önce şöyle güzel bir başlayın.
Aa, baloncuk oldu.
evet, çık çık.
Hadi alın bezlerinizi. Biriniz sağ tarafı, biriniz sol tarafı. Aynı yere yapmayın.
Aa, Ahmet kolu.
Önce camlardan başlanır.
Fıskiye.
Fıskiye mi?
He.
Fıskiye yok burada. Nerede?
Fıskiye nereye koydun?
Tamam.
Ana! Baba yok.
Ben şu tarafı yapacağım.
Evet. Camlara başlayın önce.
Fıskiye nerede?
Camlar.
Fıskiye gerek yok. Köpüklü bezle yapın.
Aa bakın.
Evet.
Ya.
Köpük köpük böyle. Direkt. Bakın. Ben yüz yaptım.
Ama nerede kaldı ya?
<laughs>
Hadi Ahmet bir başla.
Şöyle. Da köpüklü.
Camlar önce.
Tamam. Cam cam.
Dikkat et.
Cam.
Cam. Cam cam. Cam.
Ahmet camları, aynaları. Evet. İyi köpürtelim. Hı. Hadi.
Efendim? He, camdan. Selam. Baba cam sallanıyor.
Sallanmaz. Ayna o.
Bunun adı neydi? Diz anne aynası mıydı?
Yok. Ayna, normal ayna. Dikiz aynası içeride.
Ha, güzel.
Hı. Hızlı hızlı hadi. Oo. Akşama kadar bekleyeceğiz sizi ya. Hadi çok güzel. Ahmet iyi gidiyor.
Ben camları yıkadım, şimdi araba şey yıkayacağım.
Evet, bugün pazar arkadaşlar. Kocaeli Darıca'da sokağa çıkma yasağı var. Biz evimizin önünde arabamızı yıkıyoruz. Fırsatı değerlendiriyoruz. Camları oldu mu Gülfem?
Evet.
Git bir daha köpükle çabuk hadi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yoruldu biraz arkadaşlarımız.
Baksana gıcır gıcır oldu.
Ahmet Tuna, Gülfem Rana. Evet, köpükle köpükle köpükle. Hızlı hızlı.
Evet arkadaşlar, acayip çok köpük oldu da bakın yere gitti hepsi de. Şu an şu camları da yapmaya devam edelim.
Evet. Şimdi durulamamız lazım.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Güneş olduğu için.
Evet. Bir keresinde biz yine araba yıkayacaktık.
Hızlı hızlı hızlı. Elini geniş tut. Bez tutuşunu sevmiyoruz. Kadir görse kızar sana.
<laughs>
Evet. Heh. Bastır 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 bastır. Heh. Araba yıkama şirketi açacağız sonra.
Yok he.
Temel Kardeşler Oto Yıkama. Olmaz mı?
Hayır. Dur ben bir şey anlatacağım şimdi. Bir keresinde arabayı yine yıkayacaktık arkadaşlar. Hani şu ön yüz var ya, orası tamamen arılarla dolmuş yani.
Uzun yoldan gelmiştik belki ondan.
Evet.
Evet.
O zaman da katı sesler çıkıyordu.
Hadi Ahmet, hadi Ahmet. Camlara camlara bastır. İyi tut bezi. Geniş tut.
Kadir görse kızar bize.
Hı. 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 Evet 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 evet. Oluyor oluyor. Hadi.
Hıcık, hıcık.
Üstünüzü batırmayın.
Neden?
Neyse batırın, bir şey olmaz. Hadi.
Evde yaparız.
Farları iyi silin, farları. Ha.
Bakın arkadaşlar, sanat eseri yapıyorum.
Evet, hadi bakalım. Tekere bas, üste çık Ahmet. Tekere bas, üste çık. Hı.
Ben de çıkacağım.
O kenardan bas sen de.
Olmuyor oradan ha.
Öyle he. Aferin, aferin, aferin.
Ben oradan da çıkayım. Oradan çıkayım.
Hı. Arka taraftan da çık. Haydi, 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 hızlı hızlı. Tamam, birazdan kurulama şeyine geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet, kurulama içine geçtik. Evet. Dediğimiz gibi.
Camlardan, camlardan, üstten, üstten. Hı.
Baba hala köpüklü galiba bu.
İyi kurulayacaksın, olabilir hemen. Evet, başla.
Evet arkadaşlar.
Arabamızı temizledik.
Evet, arabamızı temizledik.
Gıcır gıcır oldu.
Parladı. Evet, parladı.
Baksana gıcır diyor.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bugün araba temizledik sizinle birlikte. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.